Değerli arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bugün 7 Ekim 2024 Pazartesi. Bulunduğumuz yer Giresun'un sakin ve yaşanılabilir ilçesi Güce. Güce'nin Osman Ağa Meydanı'ndan sizlere akşam manzaraları izleteceğim. Pek dışarıda kalmam ama bu akşam bir vesileyle çarşıda kaldım. Çarşı manzarasını sizlere arz edeyim. Burada yoğun araç trafiği var. İnsanlar çarşıya gelmişler. Araçlar burada park halinde. Hüseyin, ne haber? Merhaba. Evet arkadaşlar. Şöyle sokak manzaralarını size yaklaştırarak izleteyim. Evet arkadaşlar. Efendim Aydın.
Kralı da çek.
Hoş geldin.
Sağ ol abi.
Sen ne zaman geldin? Ne?
Kralı çek.
Tamam. Geliyorum. Ne zaman geldin? Hoş geldin.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Ne zaman geldin?
Dün geldim.
Dün geldin. İyi ettin, bizi yalnız bırakma burada. Ara sıra ziyaret et.
Ben gücü yalnız bırakmam.
Tamam.
Hayatta bırakmam.
Var mı mesajın?
Arkadaşları seviyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Mesajın iletildi.
Tamam.
Değerli arkadaşlar, şöyle Maraşal Fevzi Çakmak Caddesi'nin de bir görüntüsünü alalım. Bu şekilde sizlere arz edelim. Evet. İyi akşamlar.
Evet değerli arkadaşlar. Manzaramız bu şekilde. Şimdi eve yöneldim ben. Eve gidiyorum. Videomuzu yurt içinden, yurt dışından izleyen değerli arkadaşlara saygılarımızı, selamlarımızı iletiyorum. Sağlıklı, mutlu akşamlar. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.